Evet sevgili izleyiciler, Samsun Çarşamba Bilim Parkı'ndayız. Burada birçok çalışma var, görüyorsunuz. Bu çalışmalardan birisi de gezegenlerle alakalı. Ben şimdi size bu gezegenlerimizi çalışma üzerinde göstereceğim. Bakın önce bir uzaktan bir bakalım. Nasıl göründüğünü siz de görün. Evet. Bakın şöyle bir sistem kurmuşlar. Evet, burası merakları için yapılmış. Hem de ücretsiz. İsteyen girip bakabiliyor. Evet. Bakın güneşe yakınlığıyla başlamışlar. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün. Şimdi bakalım ilk gezegenimiz, bakın gerçek boyutlarında, oranlarında yapılmış. Güneşe en yakın gezegen olarak bakın Merkür. Güneşe en yakın gezegen olarak Merkür'ü göstermişler. Bakın biraz daha yaklaştırayım size. Evet. Hemen yanımızda Venüs var ikinci gezegen olarak. Bakın gezegenimizin şekli de böyle. Aynı gerçeğine yakın yapmışlar maketlerinde. Evet, uzay boşluğunda Venüs gezegeni. Bakalım. Evet. Burada da Venüs'le ilgili bilgilerimiz var. Meraklılara bakabilir. Daha sonra size tanıdık gelecek bir yere geldik. Evet, bunu herkes artık anlamıştır. Neresi burası? Dünyamız. Bakın dünyamız üçüncü sırada. Dünyamızla ilgili bilgiler de burada. Evet. Hemen bize bizden sonra gelen ve bize yakın olan Mars var. Mars çok ilginç bir gezegen. Hemen yanında da bir Samanyolu galaksisi var sanırım. Bakın. Biraz daha yaklaşalım. Evet. Bu da Mars. Mars'la ilgili bilgiler. Biliyorsunuz Mars'ta hayat olup olmadığı ile ilgili birçok sorular ve araştırmalar yapılmakta hala. Hemen Mars'tan sonra bakalım sırada. Oo, devasa bir gezegen var. Bu gezegen herhalde gezegenlerin en büyüğü olsa gerek. Yani Jüpiter. Bakın gördünüz, çok harika bir gezegene benziyor. Evet, özelliklerimiz de burada. Bakabilirsiniz sonra. Daha sonra evet, gene ilginç bir gezegen daha var şekil itibariyle. Evet, rengarenk görüyorsunuz. Bu evet. Bu gezegenimiz de Satürn. Bakın. Evet. Bu gezegenimiz de Satürn. Satürn'de geçtikten sonra evet, turkuaz renginde bir gezegen.
Masmavi. Evet. Bu da Uranüs. Bakın. Uranüs. Mavi ve yeşil arası rengi. Mavi ve yeşile çalan bir renk. Ve son gezegenimiz Güneş sisteminin uzaklığına göre, evet, son gezegen koyu mavi, bunun da rengi. Neptün'den bahsediyorum. Evet, Neptün gezegeninde böyle özellikleri de burada. Evet. Neptün. Güneş sisteminin en son gezegeni. Evet, meraklıları bunları altındaki özelliklerden bakıp inceleyebilir. Hepinize iyi günler diliyorum. Beğenmeyi unutmayın.